Kanal Urfa ekranlarından mutlu akşamlar sevgili izleyenler. Canlı yayına Seçim 2015'te yeniden sizlerle birlikteyiz. 7 Haziran genel seçimlerine doğru ilerlerken sevgili izleyenler stüdyolarımızda konuklarımızı ağırlıyoruz. Onların düşüncesini sizlere aktarıyoruz. Bu bağlamda çok değerli bir ismi yine ağırlıyoruz stüdyolarımızda. AK Parti Şanlıurfa Milletvekili Sayın Halil Özcan bizlerle birlikte bu akşam. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız Sayın Vekilim?
Sağ olun, çok teşekkür ediyorum.
Ayağınızın tozuyla geldiniz.
Geldik, zor yetiştim kanala yani.
Evet.
Gerçekten programa zor yetiştim. Ama hoş bulduk.
Sayın Vekilim, vaktimiz dar. Hızlıca hemen giriş yapıyorum.
Evet.
7 Haziran seçimlerine giriyoruz. Bu anlamda özellikle Türkiye ve genelde Şanlıurfa'daki seçim atmosferini değerlendirmeyle başlayalım.
Evet. Öncelikle ben ekranları başında bizi izleyen tüm hemşehrilerime iyi akşamlar diliyorum. Seçim atmosferi Türkiye geneline dediğin zaman birincisi zaten halk Türk milleti olarak bütün seçim beyannamelerini izliyor.
Evet.
Dikkatle izliyor ve inceliyor. Neyin hayal ürünü, neyin gerçek olduğunu, neyin uygulanabileceğini, neyin uygulanamayacağını çok iyi biliyor. Vaatler çok ama geçmişte de tecrübe edilmiş partiler ve bu partilerin liderleri geçmişte o kadrolar daha doğrusu gerek AK Parti kadroları tecrübe edilmiş, gerek diğer partilerin kadroları da tecrübe edilmiş. Yani bir gün istediğiniz kadar vaat verin, verirseniz verin, inandırıcı olmazsanız yaptığınız geçmişiniz bugün ispatıdır. Yani geçmişiniz bunu ispatlıyor. Türkiye'nin her yerinde Allah'a çok şükür AK Parti'nin sahada hakimiyeti gözle görülüyor.
Evet.
Yani hissediliyor. Diğer partinin verdikleri vaatler telaştan mı dersin, panikleme mi dersiniz, yanlış üstüne yanlış ve halkın istediği beklentilerini vaat edemiyorlar. Hatta hayal kırıklığına uğratıyorlar. Onların yandaşları tarafından hayal kırıklığına uğrayan insanlar da çok. Özellikle seçim beyannamesinde insanların değerleriyle ve ne yapmak istedikleriyle ilgili.
Peki Sayın Vekilim, bu son zamanlarda zaman ilerlerken bu koalisyon kelimesi çok fazla kullanılır oldu.
Evet.
Nereden türedi?
Koalisyon zaten tek başına İktidar olamayan partiler koalisyon hesapları yapıyorlar. Yani hiç mümkün mü yani hiç kimse inanamaz yani ya CHP tek başına olsun ya da MHP tek başına ya da HDP tek başına iktidar olacağı zaten mümkünatı yok. Şu anda zaten onlar bunun hesabını yapıyorlar. AK Parti tek başına hükümet olmasın, onun hesabı içindeler. Onun çalışmalarını yapıyor. Bu da bir üst akılın daha doğrusu kendilerinin düşündüğü bir şey. Zaten iktidarı bile akılların ucundan geçirmiyorlar yani. Kesinlikle inanmıyorlar. Kendileri de inanmıyorlar ama sloganvari bir şekilde meydanlarda söylüyorlar. Koalisyon demek felaket demek. Yani geçmişte koalisyon hükümetleri hiçbir zaman seçimi tam zamanda yapmamıştır. Sürekli erken seçime gidilmiştir. Koalisyon hükümetleri biliyorsunuz devlet kurumlarını paylaşmak, bakanlıkları paylaşmak, ona bağlı bankaları paylaşmak ve kim ne kadar ben yandaşlarıma peşkeş çekerim, hortumlarım onun yarışı içinde oluyorlar. Ve inanın öyle bir şey olursa zaten uzmanlar olsun, halk da zaten bunu söylüyor. Yani bir aylık ömrü olur Türkiye'nin yani. Bu 13 yıllık birikimin, ekonominin ve siyasi istikrarın garantörü şeydir, AK Parti'dir. Ve Allah'ın izniyle de zaten tek başına iktidar olacaktır. Bunun sahada da görüyoruz. Hesap kitap belli zaten yani. Allah'a çok şükür destek de var. Bu millet bize güvendikçe, biz de bu milletin beklentilerine cevap verdikçe, hizmet ettikçe bu millet de bizi yalnız bırakmayacak. Gerek içeriden gerek dışarıdan işbirlikçiler kimler olursa olsun, hangi hesabı yaparlarsa yapsınlar, kesinlikle hayal kırıklığına uğrayacaklardır yani.
Peki Sayın Vekilim, <clears throat> halkın seçtiği ilk Cumhurbaşkanı, milletin adamı Sayın Recep Tayyip Erdoğan geçtiğimiz hafta sonu Şanlıurfa'daydı. Toplu açılış törenlerine katıldı. Topçu Meydanı'nda da Şanlıurfalılara seslendi. Bu bağlamda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Şanlıurfa ziyareti üzerinden de biraz konuşalım.
Öncelikle ben tüm meydanları dolduran hemşehrilerime teşekkür ediyorum. Yani bizi onurlandırdılar. Cumhurbaşkanımız çok memnun ayrıldı. Urfa'dan her zaman memnun ayrılmıştır.
Evet.
Urfa'yı da sürekli önemsemiştir yani Cumhurbaşkanımız. Gerçekten bütün illerin içinde özellikle Urfa'nın üzerinde bizzat çalışan bir Cumhurbaşkanımız. Biliyorsunuz müzeyi açtık, Türkiye'nin en büyük müzesi, arkeolojik müzesi.
Evet.
Özellikle 1700 yataklı şehir hastanesi dediğimiz 400 yılda 400 projeyle çıktı. Sadece tek bunu gerçekleştiremediğimiz projelerimizin başında 1700 yataklı hastane. O da prosedür gerek şeyden kaynaklanıyor. Kaynaklanan sorunlardan dolayı daha doğrusu, ama şu anda Allah'a çok şükür onun da şimdi geçen bazı muhalefet partileri ihalesi olmadan yapılan Bir temel atma.
Evet, hatta bir gecede iş makineleri gitti, orada bir çalışma yapıldı söylemleri vardı.
Yani ya kesinlikle ama sabahlara kadar çalışıldı bu proje üzerinde. İhalesi yapıldı. İhalesi yapılmadan siz kime yaptıracaksınız, nasıl yapacaksınız? Yani kesinlikle öyle bir şey olur mu? Kaldı ki Cumhurbaşkanımız istisnai olarak temel atmıştır. Temel atmıyor zaten Cumhurbaşkanı. Sürekli açılışlara katılır. Hiçbir zaman geçmişte biliyorsun temel atıp ondan sonra Ankara'ya gider. Bu temeller devletin milli servet, milletin daha doğrusu, milletin malı temellere gömülüp ondan sonra unutulup gidilirdi. Bu alışkanlık AK Parti'nin gelmesiyle terk edildi Allah'a çok şükür.
Şimdi temel atılırken açılışın yapılacağı gün de belli oldu.
Sadece ya bitiş tarihi veriliyor.
Evet.
Yani 3 yılda bitecek inşallah Allah'ın izniyle.
Peki vatandaş bu yapılanları rahatlıkla pozitif bir gözle görebiliyor mu?
Ya kesinlikle yani şimdi anlatmamız lazım. Tabii ki gören de var, görmek istemeyen de var. Ama halk biz ne söyledikse ona inanıyor. Bizim bir kesim halk var, bir de bir kesim bilerek onları suistimal edip yani gözü var görmez, kulağı var duymaz türden olan insanlar var. Bunlar da biliyorsun ya ideolojiktir ya da çekememezliktir ya da bir yerlere hizmet eden insanlardır.
Evet.
Ama Allah'a çok şükür 13 yılda bu ispat edilmiş artık. Yani buna halk inanıyor Allah'a çok şükür. Zaten halk onun için sürekli her seçimde oyunu arttırarak AK Parti'ye destek veriyor. Allah'a çok şükür.
Sayın Cumhurbaşkanı seçilmeden önce de bunu söylemişti. Alışılmış bir Cumhurbaşkanı olmayacağım demişti.
Evet.
Ve şu andaki gördüğümüz noktada da alışılmış bir Cumhurbaşkanı olmadığını görüyoruz. En azından geçtiğimiz süreç içerisinde.
Evet.
Muhalefet parti liderlerine ve milletvekillerine baktığımız zaman Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın sahalarda vatandaşla buluşmasını işte Yüksek Seçim Kurulu'na şikayette bulunmakla birlikte her defasında bunu söylüyorlar.
Şikayette bulunuyor. Evet.
İşte mitingler yapılmasın, vatandaşla buluşulmasın. Bu konu üzerinden neler söylersiniz?
Bu kendi tarafı, milletin tarafı ama millet buluşmak istiyor Cumhurbaşkanı. Kendi seçtiği Cumhurbaşkanıyla halk ve millet buluşmak istiyor. Ve kendisi de meydanlara inerken Cumhurbaşkanı seçilmeden önce seçim çalışmaları yaparken biliyorsunuz sürekli alışılmışın dışında bir Cumhurbaşkanı, terleyen, çalışan, koşan, projeleri takip eden, sadece noter görev gören bir Cumhurbaşkanı olmayacağını söyledi.
Evet. Yasa sadece önüne gelip imza ya da red.
Yani kesinlikle işin içinde olacağım.
Evet.
Çünkü halk, millet seçmiş bu Cumhurbaşkanımızı. Ya Allah çok şükür onu da uyguluyor. Bundan niye rahatsız olursa halk istiyor, buluşmak istiyor yani. Sürekli gittiğimiz her yerde gerek Cumhurbaşkanımızı gerek Başbakanımızı halk görmek istiyor, kucaklaşmak istiyor. Ve bunlar çünkü halkın içinden gelen liderler oldukları için zaten bu özelliklerini isteseniz de siz durduramazsınız. Ama diğer geçmişteki Cumhurbaşkanları biliyorsunuz halk seçmediği için, halkın içinden gelmedikleri için halkı tanımazlar. Halkın beklentilerini hiç bilmezler. Sadece orada belli bir akıl hocalarına ya da danışmanları üzerinden önümüze konan kanunları dayatma, halka hitap etmeyen, belli güçlere hitap eden yasa ve kanunları uygulamakla zamanlarını geçirdiler.
Evet.
Şu anda neredeler? Onlar unutuldular. Değil mi? Hiçbirisinin SMS'i okunmuyor. Yani bu çalışmakla, terlemekle bir de Allah'ın samimi olan insanların Allah'ın teveccühüyle, milleti yönlendirmesiyle olan bir şey. Bu yoksa herhangi dünyada hiçbir lidere nasip olmamış böyle bir muhabbet ve sevgi, bir kucaklaşma.
Peki Sayın Vekilim, ilk gün itibariyle aslında sahadasınız ama tabii ki onun öncesinde de vekilliğiniz zamanında da sizi Ankara'ya gönderdik, Ankara'da kaldınız değil. Bunu işte basın camiası içerisinde olduğumuz için biliyoruz rahatlıkla.
Evet.
Her hafta sonu buradaydınız, açılışlarda, temel atma törenlerinde. Bu seçim itibariyle de diğer adaylarla birlikte sahadasınız, çalışmalarınızı yürütüyorsunuz. Ne gibi çalışmalar içerisindesiniz?
Ya şimdi bilin, seçim çalışmaları bilinen bir şey. Herkese dokunmak, elini sıkmak, basmadık yer bırakmamak demek. Bu seçimde, bu seçim çalışmalarında Allah'a çok şükür gidemeyeceğim hiçbir yer yok. Çünkü geçen 2011'de ilk defa aday olup milletvekili olduğumuzda gittiğimizde herkes derdi ki bize, şimdi seçilirsiniz Ankara'ya gidersiniz, 4 yıl sonra tekrar gelirsiniz karşıma. Biz de hayır, öyle yapmayacağız. İnşallah sizinle sürekli buluşacağız. Bütün istediğiniz, ihtiyaçlarınız olan her şeyi, işlerinizi takip edeceğiz. Yeter ki toplum ve şahsi şeyler olmasın. Ve o sözümüzde de durduk. Her hafta sonu buradaydık. Gittiğimiz, hatta bazı yerlere de 3-4 defa gitmişiz. Bazı yerlere birer defa gitmişiz. Yani belki 3-4, 5-10 köyü geçmez yani gitmediğim, gidemediğim daha doğrusu. Yani biz de insanız ama <clears throat> koşturuyoruz, ulaşmaya çalışıyoruz. Gerek ama telefonun ucundaydık her zaman.
Evet.
En önemli şey bu. Yani hiç kimse demez yani Halil Özcan telefonunuza çıkmadı, ulaşamadık, işimizi takip etmedi, bizi dikkate almadı, bizi unuttu demiyor en azından. Allah'a çok şükür. En önemli şey bu. Diğer muhalefet partilerinin adayları çıkıp konuşuyorlar burada. Halk Halil Özcan'ı tanıyor. AK Parti'yi de tanıyor. Onların buradaki konuşmaları üzerinden Halil Özcan'ı tanımayacak insanlar. Yani 4 yıldır halkın içindeyim. Konuştukları her şey inandırıcı olmalı. Ben buradan onlara kesinlikle cevap da vermeyeceğim, muhatap da almayacağım.
Sayın Özcan, konuyu oraya getirdiğiniz için soruyorum.
Bazı yani
Yani bizim de kulağımıza gelen şeyler var.
evet.
İşte deniyor ki bir parti, muhalefetten bir parti, işte Akçakale ve Harran'dan, özellikle Ova'dan AK Parti'ye tek bir bile oy çıkmayacak cümleleri geliyor. Bu neye dayanarak söylenebilir böyle bir şey?
Kendileri için söylemişlerdir. Tek bir oy çıkmayacağını kendileri için söylemişlerdir. AK Parti'ye değil. Halka AK Partili çünkü. Bölge AK Parti'nin sigortası. Bunu kimse inkar edemez ki. Kendileri için demişlerdir. Tek bir oy çıkmayacak ama bunu AK Parti'ye mal ediyorlardır. Halkın içindeyiz biz. Teveccühlere, açılan büroları, gittiğimiz köy toplantıları, yani biz ev toplantılarını gidiyoruz, sokakta yapıyoruz artık, evlere sığmıyoruz.
Evet.
Büro açılışlarımızı yapıyoruz. Miting havasında geçiyor. Bir gün Mahmut Kaçar kardeşimiz de bizi davet etti. Yetişemedim ben programa hazırladım. Çünkü çok uzak noktaya gittim. Ceylanpınar sınırlarına, ondan sonra Harran köylerine, Akçakale sınırlarına.
Evet.
Ondan sonra biliyorsunuz belki 3-4 dakikada, 5 dakikada gecikmeli programımız başladı.
Evet.
Yani 7 Haziran'da sonuçları göreceğiz inşallah. Ben bölgeme güveniyorum, halka, millete güveniyorum. Kim ne söylerse söylesin halk AK Parti'yi tercih edecek. AK Partili çünkü sahadayız, görüyoruz yani insanların gözlerinden, yüzlerinden okuyoruz. Bizi kucaklamalarından, karşılamalarından ben 15-20 arabayla gidiyorum. Gittiğimiz her yerde kucaklaşıyoruz ve gidemeyeceğimiz yer yok Allah'a çok şükür. Onlar giremedikleri yerler var. Milletin kabul etmiyor, kendilerini kabul etmediği yerler var Allah'a şükür.
Peki Sayın Vekilim, Ceylanpınar dediğiniz için soruyorum bunu. Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın da müjdesiydi bu. İşte Ceylanpınar'daki tapu sorunu ve koçerlerin sorunları vardı.
Evet.
Allah'a çok şükür çözüldü galiba.
Çözüldü kesinlikle. Bunu zaten 100 yıllık bir sorundu bu.
Evet.
Muhalefet partileri kesinlikle seçimden önce tapuların dağıtılması gibi hurafelere biz AK Parti'deyiz. 8 Nisan'da yine iktidarız. Yine bu halkın karşısında olacağız. Biz ceketimizi alıp giden insanlar değiliz ki söz verip de ondan sonra yüzümüzü çevirelim. Biz bu 100 yıllık bir sorun ve AK Parti özellikle bu dönem Sayın Bakanımız Faruk Çelik'e de burada ben teşekkür ediyorum. Büyük bir payı var bütün milletvekili arkadaşlarımızla beraber. Çünkü inandığımız bir şey, bunun çözülmesi gerektiğine inandık. Çünkü çok ciddi eksiklikler yapılmış orada. Köçerleri ben milletvekili olduktan sonra gittim gördüm. Yani gerçekten büyük bir eksiklik. Bu sorunun olmazsa olmazı çözümdü. İnsanlarımız çünkü biz dünyanın her yerine yardımlar ulaşırken gittik baktık insanlarımız burada muhtaç. Bunlar hepsi AK Parti'ye destek veren insanlar. 1980 yılında Afganistan'dan gelen soydaşlarımıza yanı başlarında hemen köçerlerin ev verilmiş, affedersiniz inek verilmiş her bir eve. Ondan sonra birkaç dönüm de toprak verilmiş geçinmeleri için ve buradaki insanlarımızı unutmuşuz. Allah çok şükür 600 küsür aile burada artık hem 5 köy yerleştirecekler, altyapılar yapılacak, okullar, hizmetler gelecek. Çünkü TİGEM kurulmadan önce o insanlar orada yaşıyorlardı. Daha sonra TİGEM gelmiş kurulmuş, onlar TİGEM'in ortasında kalmışlar ve işgalci durumuna düşmüşler. Ve hiç kimse onlara el atmamış. Onların bu dertleriyle dertlenmemiş. Seçimde bir gittik, Sayın Bakanımız gitti ki kesinlikle ilk işi bu oldu. Allah'a çok şükür ama yasanın çıkması, bir iki yasa çıktı. Bir defa kiralama çıktı, ona da itiraz ettik. Bunlara kesinlikle karşılıksız verilmeli. Meclisin kapanmasının son günü sabaha yakın bu yasayı Sayın Bakanımızın torba yasası vardı bakanlığıyla ilgili. Onu da oraya koydu sağ olsun. Allah'a çok şükür yüzümüzün hakkıyla onu da tamamlamış. Çünkü 400 projenin içinde o da vardı.
Sayın Bakanımız ilgileniyor. Seçimden önce olursa olur, yoksa seçimden akabinde hemen verilecek. Sayın Bakanımız zaten cumartesi herhalde burada olacak ve Ceylanpınar'a gidecek. İnsanlar bize güveniyor. Özellikle muhalefet partileri isterler ki böyle bir şey uygulanmasın, oradan oy devşirsinler. İsterler ki burada enerjiler kesilsin, yollar olmasın, bütün hizmetler aksasın, oradan oy devşirsinler. Allah'a çok şükür gerek belediyelerimiz, gerek Büyükşehir Belediyemiz, gerek bütün kurumlarımız, çünkü bu kurumlar halk için orada, hizmet için orada. Yalnız seçim çalışmaları ya da seçim zamanı çalışmalar yapmak için değildir. Bunu da AK Parti zaten biliyorsunuz seçim politikası hiçbir zaman uygulamadı. Çünkü iktidar olacağım diyen bir parti seçim politikası uygular mı? Tekrar kendini sıkıntıya, hesap kitapsız iş yapar mı? Mümkün değil. Hep hesaplı kitaplı iş yapıyor. Allah çok şükür inşallah 8 Haziran'da tekrar iktidarda olacağız ve inşallah şu anda görünen o ki 400 milletvekiliyle gideceğiz. Çünkü HDP'nin barajı aşmadığı görülüyor ki öyledir. Çünkü halktan çok kopuk.
Yasaklardan önce yapılan son iki anketten bir tanesinde durum anlattığınız gibiydi. Sayın Vekilim,
Yani şimdi çünkü olmazsa olmazımız yani sivil anayasa. Onun akabinde de başkanlık sistemi inşallah. Ondan sonra Türkiye kimse Türkiye'nin önünü tutamaz, Türkiye'yi tutamaz inşallah. Artık hedef 2013'e istediğimiz gibi o hedefe ulaşacağız. Ondan sonra 2053, 2071'de torunlarımıza, çocuklarımıza kalacak Allah'ın izniyle. Çünkü bu emaneti borçsuz, sağ salim ve huzurlu birlik bir beraberlik içinde bizden sonraki nesle teslim etmek amacındayız Allah'ın izniyle, bu halkın desteğiyle, milletin. Çünkü bu milletten aldığımız desteği biz millet için, hizmet için kullandık. Başka yerlere kullanmadık. Kendi şahslarımıza da kullanmadık. Kim olsaydı ilk dönemde, ikinci dönem bizi bu halk indirirdi. Desteğin artması demek halkın memnuniyetini ve güvenini kazandığımız anlamına geliyor Allah çok şükür.
Sayın Vekilim az önce dile getirdiniz. Sıkmadık el ve ayak basmadık yer bırakmamaya çalışıyoruz ve öyle yapıyoruz demiştiniz. Vatandaşın sizden beklentisi bu yönde hangi yönde?
Ya şimdi kırsalla merkezin beklentisi çok var tabii. Evet. Kırsalda vatandaş yol istiyor, elektrik istiyor, su istiyor. Bazı yerlerde parke, kilit taşı istiyorlar. O da en doğal hakları yani. Bunları da inşallah bu 4 yıl içinde kesinlikle bu talep edilen özellikle yol ve su sorunu kesinlikle kalmayacak sahada ki azimliyiz. Bu sözü de hem seçim meydanında veriyoruz. Çünkü gerçekten bugünlerde her tarafta şantiyeye dönüşmesine rağmen yetiştiremeyeceğimiz aşikar ama halk güveniyor. Yani bu seçimden sonra bu arabalar oradan çekmeyeceğiz. Tekrar işimize devam edeceğiz. Bir an önce halkın huzuru için, refahı için çalışacağız Allah'ın izniyle.
Sayın Vekilim, İşte başkanlık sisteminden bahsediyoruz. Önümüzde güzel haberler aldığımız çözüm süreci var. İşte kan akmadığı bir süreç. Ve yeni anayasanın beklentisi içerisindeyiz. 7 Haziran seçimleri bu süreçte ne kadar önemli? En azından bu yapılan ve beklenilen gelişmelerle ilgili.
Kesinlikle 7 Haziran onun için zaten yeni Türkiye için çok önemli. En kritik ve en önemli seçim. Önceki seçimlerin anası diyoruz bu seçim için. Çünkü biliyorsunuz daha önce de yeterli sayı olmadığı için, tek başımıza yani anayasayı değiştirecek sayıya ulaşmadığımız için diğer partilerle onların da seçim meydanlarında halka vaat ettikleri sivil anayasa vardı. Evet. Bizlerin olduğu gibi onların da. Ve masaya hep beraber bir komisyon kuruldu ve eşit bir şekilde paylaşıldı. %60 temsil edilmemiz gerektiğinde %70-25 ile temsil edildik. Diğer partiler de %10'luk temsil edilmesi gereken parti de %25. Eşit bir şekilde dedik masada oturalım. Yeter ki bizim derdimiz insanların verdiğimiz sözü tutmaktı. Onun için her türlü fedakarlığı yaptık. Ancak biliyorsunuz ki 67 madde üzerinde uzlaşıldı ve buna rağmen dedi gelin bunları geçirelim en azından. Bu 67 maddeyi geçiremeden uzlaşmış, sıkıntı yok. Bir nebze olsun ülkemiz rahatlasın. Buna da yanaşmadılar. Hatta kendileriyle ilgili alınan kararlarda bile bizleri yalnız bıraktılar. Mesela HDP'nin önünde parti kapatma davası var iken parti kapatmayı zorlaştıracak madde geldiğinde meclise bile gelmediler. Yani bu samimiyetsizlik demek. CHP biliyorsunuz yaygara kopardı, bizi kapatacaklar diye. Hemen Sayın Genel Başkanımız ve Başbakanımız dedi ki yani sabah çıkaralım, kesinlikle nihaiyen ve külliyen parti kapatmayı kaldıralım bir yasayla. Ona bile gelmediler. Çünkü biz artık mahkemelerle, yasalarla parti kapatmasına karşıyız. Sürekli diyoruz partileri halk açar, halk kapatır. Çünkü halkın malıysanız, bu milletin partisi diyorsanız ve ona mal etmişseniz ve millet de size sahip çıkmışsa korkmayacaksınız bir şeyden. Halk kapatır, halk açar partileri diyoruz kesinlikle. Anayasa onun için çok önemli. İnşallah 400 milletvekiliyle barajı açmayacak ve 400 partiyle tek başına iktidar olup dediğimiz gibi ancak sivil anayasa ve başkanlık sistemi inşallah.
Peki başkanlık sistemini Sayın Vekilim sahadasınız. Vatandaş ne kadar biliyor?
Ya vatandaş daha biz çünkü daha başkanlık sistemi ne tür bir başkanlık sistemi uygulanacağını da açıklamadık biz aslında. Biz Türk toplumuna, ülkemize uygun bir başkanlık sistemi diyoruz. Herhangi bir ülkeden getirip hemen giydirmeyeceğiz kendimize o gömleği yani. Biz burada uzmanlar halkın refahına, ülkemizin faydasına ne varsa onu yapacağız. Belki birkaç ülkeden örnek alacağız ve kendimiz de bir şeyler katacağız. Onun ayrıntılarını artık seçimden sonra ilk iş herhalde o tartışılacak. Bir basında sizlerin aracılığıyla bütün hem halka duyurulacak. Ondan sonra biz sürekli atacağımız her adımı biliyorsunuz. Geçmişte yapıldığı gibi akşam Milli Güvenlik Kurulu'nda alınan kararlar hemen yasalaşan bir parti de, yasalaştığımız bir parti de sürekli tartışmaya açarız.
Evet.
Halkın nebzini ölçeriz ve halk da kabul görürse o zaman uygulamaya gideriz. Çünkü halkın desteği arkamıza almamız lazım her konuda.
Sayın Vekilim, bu arada bugün 27 Mayıs.
Evet.
27 Mayıs 1960 desem ne dersiniz?
27 Mayıs zaten bir kara leke tarihteki, yani Türkiye bizim özellikle CHP'nin sayfasına yazan, daha doğrusu yani dediğim bütün Türkiye'de milletin ve halkın ya da başka diğer partilerin belki suçu ama özellikle CHP'nin bir kara lekesidir. Çünkü sahip çıkıyordu. Düne kadar sahip çıkıyor 27 Mayıs'lara, darbelere ve özlemiş ki hala seçim beyannamesinde zaten bu tür koalisyonlara ve belli güçlere hizmet etmek için seçim beyannamesi olarak İmam Hatipler olsun, darbeler olsun, bu Cumhurbaşkanlığı seçimi olsun, bunların hepsine karşı çıkıyor. Halkın faydasına ne varsa. Adnan Menderes'i burada rahmetle anıyoruz. Arkadaşlarını 1960 darbesinin bir ürünü 27 Mayıs biliyorsunuz.
Allah rahmet eylesin.
Onun idam edildiği gün kara leke, yani üzüntüyle. Burada inşallah artık yeni Türkiye'de bu tür darbeler ve idamlar olmayacak Allah'ın izniyle. Halkın desteklediği bir başbakan asılıyorsa çok düşündürücü yani. Çok da acı maalesef.
Sayın Vekilim, sona doğru yaklaşıyoruz. O yüzden kısa bir cevap almak için soruyorum. Musluklardan kanın aktığı afişleri siz de gördünüz.
Evet.
Malum bütün Türkiye gördü. İşte baraj aşılmazsa neler olacağını siz düşünün tarzında söylemler oldu. Ve muhtarlara gönderilen işte kendince mühür atılmış işte kağıt parçalarını gördük. Bu tabloyu nasıl değerlendirirsiniz?
Hı. Ya şimdi halk ne halk ne de bizler bunu dikkate almıyoruz. Madem ki sen barajı aşamıyorsan neden parti olarak giriyorsun ki yani sen barajı biz düşürmek istedik. Biliyorsun 3 seçenek: daraltılmış bölge, dar bölge ve barajı nihaiyen kaldıracak seçenekler koyduk.
Evet.
Bütün partilerin önüne hiçbirisi yanaşmadı. Bugün bu baraj konusu bizim dönemimizde bizim getirdiğimiz bir uygulama değil. Önceki 1980'den sonraki olan bir şey. Ve bugüne kadar kaldırılamadı ama bizler gelin kaldıralım dedik ama hiçbir parti yaklaşmadı buna. Şimdi peki barajı aşmazsak sen nasıl aşacaksın yani? Nasıl oy nereden istiyorsun? Sen kendine güvenmiştin. Halktan oy istiyorsun.
Evet.
Ben aşmazsam böyle olur demek akıl kârı mı Allah aşkına yani? Kendine güveneceksin. Halktan oy isteyeceksin. Halkın içine, halkın değerlerine halkla beraber olursan halk sana sahip çıkar. Şimdi sen eğer dersen ben dini, halkın dini ve diyanetiyle uğraşırsan onları kapatacağım diyorsan ve sen bugün Kudüs bizim ilk kıblemiz ve bütün Müslümanlar için de kutsal olan Kudüs'ü dersen, sen Yahudilerin kutsal mekanıdır, başkenti dersen, ondan sonra kıblemiz bizim Taksim dersen, sen nasıl barajı aşacaksın?
Hani sen Türkiye Partisi olacaktın, sen daha belli bir şeyin dışına çıkmadın. Kürtleri de bile bıraktın. Yani Kürtler Müslüman, akidesi sağlam insanlar. Bunlar hiç kesinlikle kabul etmezler. Bu tip insanların onları temsil ettiğini hiç kabul etmiyor. Hele hele bazı adaylarını görüyorsunuz. Yani İzmir'den mi nereden, ben onları da takip etmiyorum. Bunları söylemekten de hicap diyorum. Yani biliyorsunuz homoseksüel mi diyorlar, ne diyorlar? Ben bunları, bu telaffuzları da bile bilmiyorum. Aday göstermişler. Bunlar hiç Kürt kardeşlerini temsil edebilir mi Allah aşkına? Buna özgürlük mü diyorsun, demokrasi mi diyorsun? Ne diyorsun, ne diyebiliriz buna? Biz Müslüman bir toplumuz, Müslüman halkız.
Evet.
Sen bir gün Ermeni soykırımı uygulanmıştır diyorsan ve bu, halbuki bütün Ermeniler de katliamı Kürt kardeşlerimize yapmışlar. Toplu mezarlar Kürt bölgesinde olmuştur. Batı'da, İstanbul'da, Ankara'da, başka yerde olmamış. Ve bugün sen diyorsan neye hizmet ettiklerini, nereden akıl aldıklarını. Biz de biliyoruz ki Yahudiler, Hristiyanlar, sendeki mukaddes toprağınızda, Hristiyanlar içindeki Ermenilerin soykırımı uygulanmıştır diye. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de bir ayet var. Yahudiler ve Hristiyanlar kesinlikle onlara tabi olmadığın sürece sizden memnun olmazlar. Biz bir defa memnun olmalarını artık silmişiz.
Evet.
Bu ayet-i kerimeye göre memnun olmazlar. Biz kendi milletimize, kendi değerimize, Kur'an-ı Kerim ve sünnete bakarak hareket etmeliyiz. Onları memnun etmeye çalışmamalıyız. Memnun çünkü hiçbir zaman olmazlar. Olmazlar da. Hiç olmuşlar mı? Olmamışlar. Tarihte de görülmemiş. Şimdiki bu Orta Doğu'yu kan gölüne çeviren, seyirci olan, fitneyi koyan, buranın enerjisini alan yine o tip milletler maalesef.
Peki Sayın Vekilim, sona yaklaştık. Şanlıurfalılara son olarak neler söylersiniz?
7 Haziran'da Yeni Urfa için özellikle hizmetlerimizin devamı için desteklerini bekliyoruz. İnşallah da zaten bunu da görüyoruz. Çok olumlu hava var. Gittiğimiz her yerde dediğim gibi sözlerimin başında yani sıcak karşılanıyoruz Allah'a çok şükür. Destek onlardan, hizmet bizden. İnşallah Büyükşehir Belediye Başkanımız da artık projelere 763 proje vaadinde bulunmuştu, beyanname vermişti. Onu da artık takipçisi olacak. Biliyorsunuz yenidir, daha bir yıllık. Yani bir yılda bir evi bile temelini alsan, yani temelini alsan bile bitiremezsin.
Çocuk doğar doğmaz yürüyemiyor Sayın Vekilim. Evet.
Yani kendi evini bile yapsan bitiremiyorsun bir yılda. Şimdi Büyükşehir yasasıyla beraber yeni oluşum, yeni daire başkanları, müdürler oluşturuyorsunuz. Bütçenizi, beklentilerinize, halkın beklentisine, bizim sahamız da, kırsalımız da çok geniş. Bunlar kırsal da mahalle oldu artık. Yani şehirde yapacağın hizmetler kırsalda da olacak. Ama inşallah artık bundan sonra onlar artık hayata geçecek. Yani belki 5-6 ay içinde hissedilmeye de başlanacak. Buna da zemin ama 7 Haziran'da inşallah herkesten biz destek bekliyoruz ki destek de verecekler.
Bizim gibi çalışan, bize dua eden insanlar var. Hiç makam mevkisi olmadan, teşkilatta olmayan, belediyede olmayan. Biz onların emeklerini, duasını zayi etmeyeceğiz. Ciddi bir emanettir, vebaldir. Bu hareketle biz attığımız her adıma da dikkat edeceğiz. İnşallah gelecek 4 yıl yine beraber olacağız halkımızla. 7 Haziran'da desteklerini bekliyoruz biz. Hepsine iyi akşamlar diliyoruz.
Peki Sayın Tekin, çok teşekkürler. Ayaklarınıza sağlık, çalışmalarınıza başarılar diliyoruz. Sevgili izleyenler, Seçim 2015'te sizlerle birlikte olduk. Bir başka programda yeniden buluşmak ümidiyle. Hoşçakalın.